Bu buluşmada bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum.
Bir dizi ziyaret ve incelemelerde bulunmak üzere Kahramanmaraş'a gelen Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Türkiye Yüzyılı Sivil Toplum Kuruluşları Buluşmaları programına katıldı. Programda Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel de katılımcılara hitap etti.
Tabii bugün burada Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'un teşrifleriyle şehrimizin yeniden ayağa kalkma mücadelesinde çok önemli bir yere sahip olan siz kıymetli sivil toplum kuruluşu başkanlarımız ve yöneticilerimizle bu buluşmada bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Ve bu buluşmayı çok anlamlı ve kıymetli bulduğumu ifade etmek istiyorum. Bu yüzden Teşkilat Başkanlığımıza ve İl Başkanlığımıza bu buluşma, bu program için çok çok teşekkür ediyorum. Tabii 6 Şubat depremleri hepimizin hafızasında çok derin yaralar bıraktı. Ancak o zor günlerde gördük ki sivil toplumumuzun gücü, milletimizin vicdanı ve dayanışma ruhu her türlü afetten daha büyüktür. O günlerden bugünlere sizlerin gayreti ve özverisi şehrimizin yeniden ihyası için çok kıymetli bir güç olmuştur. Sayın Bakanım, kıymetli Hazirun. Kahramanmaraş tarih boyunca ticaretin ve kültürün, aynı zamanda iyilik hareketlerinin de merkezi olmuştur. Bugün de aynı ruhla, aynı azimle şehrimize değer katmaya devam ediyoruz, devam ediyorsunuz. Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak sivil toplum kuruluşlarımızın her zaman yanında olmaya, ortak akılla hareket etmeyi ve şehrimizin geleceğini birlikte inşa etmeyi en önemli görevlerimizden biri olarak kabul ediyoruz. Bugün Kahramanmaraş'ımızda yükselen her bir konut, yapılan her bir yatırım, yeniden yeşeren her bir umut, devletimizin gücünü, milletimizin birlik ve beraberliğini ve sivil toplumumuzun fedakarlığını yansıtmaktadır. Biz inanıyoruz ki bu şehir devletimizin himayesi, milletimizin duası ve sivil toplumumuzun gayretiyle çok daha güçlü bir şekilde ayağa kalkacaktır. Bu vesileyle 6 Şubat depremlerinde bir kez daha hayatını kaybeden tüm kardeşlerimizi bir kez daha rahmetle anıyor. Emanetlerini yaşatmak için gece gündüz çalışan tüm sivil toplum kuruluşlarımıza, gönüllülerimize ve devletimizin her kademesinde görev yapan fedakar insanlarımıza teşekkür ediyorum.
Başkan Görgel, 6 Şubat depremlerinin ardından kentte yürütülen çalışmalar hakkında bilgi vererek, Kahramanmaraş'ı yeniden ayağa kaldırmak için tüm kurumlarımızla koordineli şekilde çalışıyoruz. Şehrimizin geleceğini daha güçlü temeller üzerine inşa ediyoruz ifadelerini kullandı.
Tabii Allah'a şükürler olsun, bugün şehrimiz her tarafında bir inşaat çalışması, imar çalışması devam ediyor.
Sadece konutlar yapmıyoruz, sadece işyerleri yapmıyoruz, sadece fiziki mekanları iyileştirmeye çalışmıyoruz. Gerçekten her bir kardeşimizin gönlüne dokunmak için büyük bir gayret sarf ediyoruz. Ve burada Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür etmeyi kendime bu şehrin bir evladı olarak borç biliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. 6 Şubat günü 2023 günü büyük bir karamsarlığa uyanan bu şehir Allah'ın izniyle 2,5 sene sonunda bugün yeniden imar edilmiş vaziyette birçok durumu deprem öncesi koşullarından daha iyi bir vaziyete taşınmış hale Allah'a şükürler olsun gelmekte. Ve burada emeği geçen çok önemli biri var ve bugün bizlerle beraber Sayın Bakanımıza sizlerin huzurunda gerçekten hürmetlerimi, saygılarımı, teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Allah ondan razı olsun. Dünümüzde de, bugünümüzde de, depremin ilk anında da ve yarınımızda da olacağına gönülden inanıyoruz. Ve teşekkürlerimizi defalarca ona ifade ediyoruz. O artık bizlerden biri, Kahramanmaraşlı'dan daha Kahramanmaraşlı diyebiliriz. O yüzden bir kez daha bugün bu sofrayı onunla beraber paylaşmaktan, sivil toplum kuruluşları programımızda onunla beraber olmaktan da mutluluklarımı ifade etmek istiyorum. Hepinize bir kez daha saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Toplantıda kentin yeniden imar ve ihya sürecine yönelik projeler ele alınırken, sivil toplum kuruluşlarının görüş ve önerileri de dinlendi.